Gayet iyi. Kollarını bunun birkaç rötuş yaptık mı bu tamamdır. Evet. Sıradakini giy Gece.
Suna Hanım, ben bugün biraz erken çıkacaktım. Dün söylemiştim ya size.
Vallahi kaç müşteriye bugün randevu verdim. Mağaza kapanana kadar buradasın, kusura bakma.
Abim gelecek diyorum. Laftan anlamıyor musunuz siz?
Benimle doğru düzgün konuş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dikkat etsene.
Elbisene de sana da. İsk.
Al kızım şunu yerden al. Düzgünce as.
Köle miyiz be biz? Müşterisi gelecekmiş bir de. Senin müşterin benim abimden çok önemliydi sanki, değil mi? Ver bakayım sen de şunu.
Abla ne yapıyorsun? Hep müşteriye batar.
Bazen kendi adaletini kendin sağlarsın tatlım. Hı. Al bakayım. Tamam.